Arapça öğrenirken o binlerce fiil gözünüzü korkutuyor, değil mi? Ama aslında korkmanıza hiç gerek yok. Bugün Doktor Abdülhakim Önel'in Arapça Dil Bilgisini En Kolay Öğreten Kitap eserindeki o harika yöntemle bu işin sırrını sadece 3 basit adımda çözeceğiz. Birlikte bu şifreyi kırıyoruz.
Evet, ilk bakışta sanki devasa bir dağ gibi duruyor biliyorum. Ama size bir sır vereyim mi? Bu karmaşık gibi görünen yapı aslında şaşıracağınız kadar basit bir temele dayanıyor. Düşünün ki elinizde kocaman bir kütüphaneyi açacak sihirli bir anahtar var. İşte o anahtar tam da bu. 3, sadece 3. Bütün o fiil çeşitliliği, inanın bana yalnızca 3 temel kalıbı anlamaktan geçiyor. Mazi, muzari ve emir. Bu üçünü çözdünüz mü, gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Hazırsanız haydi ilkiyle başlayalım.
İlk durağımız mazi fiil. Bu kelime kulağa ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? Çünkü Türkçe'de kullandığımız mazide kaldı derken ki o mazi işte tam olarak bu kelime. Yani geçmiş. Bu bile aslında işimizin ne kadar kolay olacağının ilk sinyali.
Mazi fiil adından da anlaşıldığı gibi geçmişte olup bitmiş, tamamlanmış eylemleri anlatıyor. Yani kısacası yaptı, gitti, okudu demenin Arapçadaki karşılığı olay olmuş ve bitmiş. Bu kadar basit.
Peki tamam, eylemin geçmişte olduğunu anladık da kimin yaptığını nasıl anlayacağız? İşte bütün sihir kelimenin sonunda gizli. Bakın, o yazdı derken fiilimiz yalın halde ketebe. Ama sen yazdın demek istediğimizde ne yapıyoruz? Sonuna küçücük bir t eki ekliyoruz, ketebte. Bu kadar. Unutmayın, mazi fiilde ipucu her zaman sondadır.
Geçmiş zaman cepte. Harika. Şimdi vitesi bir tık artırıyoruz ve şimdiki zamana, yani muzari fiile geliyoruz. Muzari'nin şöyle güzel bir tarafı var. Sadece şimdi olanı değil, aynı zamanda genel olarak yapılanları ve hatta geleceği bile anlatabiliyor.
Yani siz bu tek kalıpla hem şu anda yazıyor diyebiliyorsunuz, hem her zaman yazar gibi alışkanlıklarınızı anlatabiliyorsunuz, hem de yarın yazacak gibi gelecekten bahsedebiliyorsunuz. Ne kadar pratik, değil mi? Gerçekten çok yönlü bir araç gibi.
Şimdi dikkat! İşte en önemli fark geliyor. Mazi fiilde ipucu neredeydi? Sondaydı. Peki muzaride nerede dersiniz? Tam tersi, başında. Fiilin başına gelen y, t, e gibi küçücük ekler bize eylemi kimin yaptığını anında söylüyor. Hatta bu harfleri aklınızda tutmak için çok bilinen Ayten kodlamasını kullanabilirsiniz. Bakın ne kadar kolay.
Ve geldik üçüncü ve son anahtarımıza, emir fiili. İsmi zaten her şeyi anlatıyor. Birinden bir şey yapmasını istediğimizde, yani komut verdiğimizde kullanıyoruz. Kısacası harekete geç demenin en doğrudan yolu bu.
Emir fiili yapmak aslında neredeyse bir matematik formülü gibi. Gerçekten çok mekanik. Bakın, muzari formunu, yani yazıyorsunu, yani tektubuyu alıyoruz. 1. Baştaki t'yi atıyoruz. 2. Başına bir yardımcı hemze ekliyoruz. 3. Sonunu cezmliyoruz, yani harekesini kaldırıyoruz. Ve sonuç, uktub, yani yaz. İşte bu kadar.
Süper. Üç anahtar da artık cebimizde. Mazi, muzari, emir. Şimdi asıl sihirli ana geldik. Bu üç parçayı birleştirip büyük resmi görme zamanı. İşte her şeyin özeti bu tabloda. Bakın, tek bir kök fiil var, ketebe, yani yazmak. Bu tek kök az önce öğrendiğimiz üç kalıpta nasıl da güzel bir şekilde dans ediyor. Geçmiş zaman için ketebe, şimdiki zaman için yektubu ve emir için uktub. İşte o binlerce fiilin arkasındaki temel mantık bu üçlü sacayağın üzerinde duruyor.
Aslında bizim yaptığımız şey tam da kitabın yazarının felsefesini takip etmek. Doktor Abdülhakim Önel kitabının ön sözünde aynen şunu söylüyor. Amacım konuları basit ve anlaşılır bir şekilde sunmak. İşte bu üç adımlı fiil sistemi bu felsefenin ne kadar başarılı olduğunun en somut kanıtı değil de ne? Artık önemli bir şey biliyorsunuz. O devasa, korkutucu görünen Arapça fiiller dünyasının aslında ne kadar basit bir mantığı var. Elinizde artık üç tane çok güçlü anahtar var. Geçmişin, şimdiki zamanın ve emir mantığının anahtarı. Peki, şimdi bu anahtarlarla Arapçanın hangi kapılarını açmaya hazır mısınız? Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. En büyük maceralar her zaman ilk adımla başlar.